Arkadaşlar öncelikle hepinize merhaba. Bugün Brawl Stars'ın bug'a girdim. Gördüğünüz gibi hiçbir simge yok. Hepsi sadece sayılar var. Ya şuradaki sembolü saymıyorum. Bak. Bakın arkadaşlar, kulübe geliyorum. Bu bile şu şekilde yani. Şuna bakar mısınız? Yani çok şey. Ne diyeyim? Enteresan olmuş. Bilmiyorum. Bunun sembolü bile yok. <laughs> Neyse bir oyun oynayayım bari. Görüyorsunuz mu? Bakın şimdi ben de zaten oynamıştım. Bu videonun adı muhtemelen Bug Stars olacak. Ben cephaneme bakar mısınız? Bir de tuşlar yok. Ama elim o kadar alışmış ki hiç umurumda bile değil. Ya ben seninle takım olur muyum hiç? He? Gel buraya. Neyse. Ya gördüğünüz gibi hareket tuşları bile yok. Ya bir dur. Gördüğünüz gibi hareket tuşları bile yok. Ama insanın eli o kadar alışmış ki hiç umurumda değil, gidiyorum valla. Te. Evet, bu Bug Stars eğer bu ya valla yazabilsem bunu Supercell desteğe gönderirim. Bunları da nereden yazacağımı bilmiyorum ya. Üf. Ama olsa çok güzel olur. Ölüyorum, bir dakika. Bir dakika dur. Öldüm. Neyse. Böyle gördünüz mü? Hiçbir simge yok. Hiçbir simge yok. Sadece yazılar var. Fark eden var değil mi? Çok enteresan. Bug Stars. Gördünüz mü? Görünmüyor bile hiçbir şey neredeyse. Çok ilginç. Buradan bakayım. Oh my. Bu ne ya? Ya bu tabi burada yazılar var da semboller yok. Fark edeniniz var mı? Alayım şunu. Görünmüyor. Tüh. Aa, bu ne? Ah! <laughs> Brawl Pass'e hiç girmemiştim. Bu ne? Aa, Gale burada yalnız kalmış. <laughs> Neyse. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bazı yerler böyle değişik sembollerle kaplı. Neden bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bu videoyu çok fazla uzatmayayım. Devamını istiyorsanız bu tür videoların like atmayı unutmayın. Muhtemelen bu bug bir süre daha devam eder. Çünkü oyundan çıkıp giriyorum. Hatta yapayım bir. Gördüğünüz gibi. Yani düzelmedi az önce. Yine düzelmeyecektir muhtemelen. Açılmasını bekleyelim. Ben bu arada videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyun hala bug'da ve çözülmedi. Muhtemelen bu sadece bende yoktur diye düşünüyorum. Eğer varsa da yok artık derim. Bakalım. Bir dakika. Görün Nani, bu ne be? Çok kötü. Çıkış butonu yok. Nereden çıkacağım? Heh, çıktım. Ya.
Ben şimdi satın alma olayına başlayacağım. Neyse. Dükkana ücretsiz ödüm. Bakalım ne? Bakalım hangisine? Jessie'ymiş. Ne bak gördünüz. Oo, şuna bakın. Yakında arşive kaldırılacak sembolü bile çok komik ya. <laughs> Bu bak. İnşallah sadece bendedir, değilse de. Gerçek para gibi hissettiriyor insanı sanki ya. Sembolleri yok ya. Neyse, dediğim gibi videoyu daha fazla uzatmayacağım. Görüşürüz, bye.